Onun da şey, bunun için kalem tıraş gibi bir şey mi lazım? Ne kadar güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim. Sen de çok güzel gözüküyorsun. Sema Yaman. Sema. Bugün bitti var. Azim, çalışma, mutluluk.
Galiba
Yok artık.
o yüzden biraz daha.
Ben her yere kullanmıyorum.
Sen ne?
Ya üf, ben oyun oynayamıyorum.
Var mı?
Onların hepsi duruyor da zaten benim dükkanım var diye ben.
Sana şey yapalım. Details.
Rock in a hard place is better in control.
İşte paramız var. <laughs>
Oo.
Sanki ne?
Ne?
Oradan mı geldin?
Şarjı bitiyor.
Yok yok.
Uzak.
Demiyorum da.
Şarjı bitiyor dedi.
Bitmiyor. Bize amca bedava mısır verdi. Bize öyle vermiyorlar işte. Güneş gözlüğü takınca seni zengin zannediyorlar ama.
Evet.
Gelmiş.
Takmayacaksın bile.
İzmir'de turistler ya.
Hadi ya. Ya dur ya.
Bundan sonraki durakta ineceğiz.
Gülümse.
Nasıl durayım?
Şuradan çek.
Bekle dur, sakin gözüksün biraz.
Sana biraz eğlence lazım. Ay ne yaptın?
İşte. Galeri açıp satacağım bunu.
Çok iyi.
Müze kart geçiyordur.
Eating yapacağız.
<laughs> Müze kartınız yok mu abi? <laughs>
Casual Corner sonrası hesap.
Cajun Corner Umuttepe'de.
Oo.
Umuttepe'de mi?
Evet.
Oh no bro.
Bro, we can't go to the Umuttepe.
Hop. Hop tepe.
Hop. Hop.
Tepe ne demek?
Tepe.
Dağ ne?
Tepe ne demek?
Mountain.
And you don't seem to understand.
Hop. O dağ da değil ya.
Harbiden.
Tepe ne ya? Tepe ne demek?
Ya hadi.
Ashamed you seemed an honest man.
Vibe'lıyor şu an. <laughs>
And all the fears you hold so dear will turn to.
Gidelim. Güzellik senin fluffy tüylerini yerim.
Şey, benim gemim kalkıyor. Acele edebilir miyiz?
Size.
Harika.
Ay ne yapıyorum?
Ya Ankara'dan buraya coming up mı yaptın ya?
Niye?
Utanç içerisindeyim.
Sen ne yaptın az önce? Who is İsmail ya?
Duvarları boyama oğlum.
Oh, yeah.
Fruit'in kıyafetleri var Süleyman'ın.
Olabilir, Süleyman o odasına sanatçısı.
Az önce herkesi şaşırttı.
Irmak pozunuzu verin. <gasps> Çok güzel gözüküyor Sema, biliyor musun? Bayıldım bu kameraya. Al işte.
Açılıyorum. <laughs> Açılıyor.
Bu kadar zevk almam durum.
Hemen el salla kızım.
20 yaşıma girme.
Bu şey gerçek mi? Gördün mü?
Görmedim.
Girl, no way. Olsaydı ben görürdüm.
Justin şöyle
Kız muhabbeti gibiydi, anladın mı?
Krallar çok. Özge ile bizi bir gruba eklemiş.
In your ear. And you know what they say and you know that it means so much.
Arkadaşlar geç kalıyoruz. Hadi gidelim.
6 yaşındaymış çocuk ya. Ailesinin suçu bu arada.
Zaten.
Ettik. Gündüz bir tuhaf sıcaktı. Akşam böyle bir
Bir paket yap.
Sütü güzel buranın bence.
Hı hı.
Kreması çok güzel.
Bu arada ağzına kamerayı soktuk.
Beğendin mi?
Güzel. Ama Şevval'in yaptığı daha iyiydi abi.
İşte.
Daha
Harbi mi?
Oha.
kahve tadı falan vardı.
Ha bence
Allah belamı vereyim.
ben
Ama mam çok maskülen. 05'e mi aldın?
<laughs>
Spicy Girls. Bu arada farklılıklarım.
yanakmamam.
Zaten.
Evet.
Biz çok farklı bir couple. Triple S.
Triple işte.
Ya
Benim farklı.
ana karakter sensin.
Tabii.
Senin etrafında biz dönüyoruz.
Tabii canım.
Onlar benim etrafımda dönüyor. Hayır, telefonumu görüyorsun Yüksel. Hani telefondan bile belli. Telefonun şu kenarlarından bile.
Ama iPhone abi.
Kimin iPhone var bu devamda? Neydi dönemde? Kimde var? Ha? Who has this?
Sizinle birlikte İzmit otogarındayız.
Who? Ya bu Evet, bu Düzce'den geldi. Buna binmeyeceğiz. Ay bir şey söyleyecektim, unuttum.
Onlar arkadan avlarlar var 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 var.
Arkadan sana polis ışıkları yapıyor.
Dedim ki her şey bende var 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 var.